YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Bakın bu şiiri de nasıl yazmışım. Görmeden hissettim, yandım aşkına. Bakın nasıl yazmışım ben bunu. Görmeden hissettim, yandım aşkına. Aşk deryasında hak aşkı isterim. Zifrin, karanlığın nur istedim. Zehir olsa şerbet diye içerim. Zehir olsa şerbet diye içerim. Görmeden hissettim, yandım aşkına. Mazlum yüzlü görünmüştür bedenim. Ben derim et kemiğe bürünmüşüm. Bil sevdasına gönülden yanmışım. Görmeden hissettim, yandım aşkına. Gökçeoğlu sen de, Gökçeoğlu sen de neler yazarsın? Nefise direndim, felek imtihan. Derdimi bir bir, tek tek sıraladım. Görmeden hissettim, yandım aşkına. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Unutmayın, Allah'a emanet olun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Unutmayın. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun.